Panto 40 mg enterik kaplı tablet ağızdan alınır. Her tablet 40 mg pantoprazole eşdeğer pantoprazol sodyum seskihidrat. Panto kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler. Panto'yu aşağıdaki durumlarda kullanmayınız. Eğer pantoprazol veya pantonun bileşiminde bulunan yardımcı maddelerden birine karşı alerjiniz var ise, AIDS hastalığı tedavisinde kullanılan atazanavir adlı ilacı kullanıyorsanız, panto kullanmayınız. Panto'yu aşağıdaki durumlarda dikkatli kullanınız. Aşağıdakilerden birini fark ederseniz, istenmeyen kilo kaybı, tekrarlanan kusmalar, yutma zorluğu, kan kusma, solgun görünme ve güçsüz hissetme, anemi, kansızlık, dışkıda kan görülmesi, ağır ve sürekli ishal durumlarında derhal doktorunuza başvurunuz. Doktorunuz başka bir hastalığınız olup olmadığını anlamak için bazı testler yaptırmanıza karar verebilir. Çünkü pantoprazol kanserin bazı belirtilerini baskılayıp teşhisi geciktirebilir. Eğer tedaviniz sırasında semptomlarınız devam ederse, başka incelemeler gerekebilir. Eğer şiddetli karaciğer bozukluğunuz varsa, karaciğeriniz ile ilgili herhangi bir probleminiz olduysa doktorunuza bildiriniz. Panto ile tedavi sırasında, özellikle de uzun süreli kullanımda, karaciğer enzimlerinizi düzenli olarak izletmelisiniz. Karaciğer enzimlerinin yükselmesi durumunda panto kullanımı kesilmelidir. Vücudunuzdaki B12 vitamini depolan azalmış ya da B12 vitamini eksikliği açısından risk faktörleri taşıyorsanız, panto, tüm diğer asit bloke edici ilaçlar gibi, B12 vitamini emilimini azaltabilir. Bir yıldan uzun süredir panto kullanıyorsanız, bu durumu doktorunuza söyleyiniz. Panto ile tedavi, kötü huylu hastalıklarla ilişkili belirtileri hafifletebilir ve sonuçta teşhisi geciktirebilir. Bu nedenle tedaviden önce, hastalığınızın kötü huylu olmadığından emin olunuz. 4 haftalık tedavi sonrasında şikayetleriniz devam ediyorsa, doktorunuza söyleyiniz. Kemik erimesi hastalığınız varsa doktorunuza söyleyiniz. Çünkü panto özellikle osteoporoz hastalığı olanlarda uzun süreli kullanıldığında, kalça, el bileği ve omurgada kırılma riskini artırabilir. Bu durumda doktorunuz pantoyu daha düşük dozda veya daha kısa süreli kullanmanızı önerecektir. Daha önceden size hipomagnezemi, kanınızdaki magnezyum düzeyinin düşüklüğü, teşhisi konuldu ise doktorunuza söyleyiniz. Bu durumda doktorunuz magnezyum takviyesi almanıza ya da panto tedavinizin kısa kesilmesine karar verebilir. Panto tedaviniz süresince kalbinizin anormal derecede hızlı, yavaş veya düzensiz attığını hissederseniz veya kas spazmı ya da nöbet geçirirseniz doktorunuza bildiriniz, çünkü bunlar hipomagnezemi belirtileridir. Ayrıca kullanmakta olduğunuz başka ilaçlar varsa bunları da doktorunuza söyleyiniz. Doktorunuz gerekli görürse periyodik olarak kanınızdaki magnezyum düzeyinin takip edilmesini isteyebilir. Nöroendokrin tümör tam testleri yaptırıyorsanız doktorunuza söyleyiniz, çünkü panto bu testlerin sonucunu etkileyebilir. Panto üst midel bağırsak yolunda, vücutta normalde de var olan bazı bakterilerin sayısını ve dolayısıyla enfeksiyon riskini arttırabilir. Panto NSAİ ilaçların ağrı kesici bir ilaç grubu, tetiklediği ülserleri önlemek amacıyla kullanılıyorsa kullanım, sürekli NSAİ ilaç kullanımına ihtiyaç duyan, mide-bağırsak sisteminde istenmeyen olay gelişme riski yüksek olan hastalarla 65 yaş üstü, ülser veya mide kanaması geçmişi olan, sınırlı olmalıdır. Bu uyanlar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse, lütfen doktorunuza danışınız. Panto yemekten önce su ile bütün olarak yutulmalıdır. Hamilelerde ilacın anneye yararının, henüz doğmamış bebeğe zarar verme riskinden fazla olması halinde kullanılmalıdır. Tedaviniz sırasında hamile olduğunuzu fark ederseniz hemen doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Emziren annelerde ilacın anneye yararının, bebeğe zarar verme riskinden fazla olması halinde kullanılmalıdır. Diğer ilaçlar ile birlikte kullanımı. Pantoprazol, ketokonazol gibi mantar enfeksiyonlarını önlemeye yönelik olan ve emilimi midedeki asit düzeyine, pH'ya bağlı ilaçların emilimini azaltabilir. Proton pompası inhibitörleri atazanavir gibi HIV, AIDS tedavisinde kullanılan ilaçların emilimini azaltırlar. Pantoprazol dahil proton pompası inhibitörleri, atazanavir ile birlikte kullanılmamalıdır. Pantoprazol, karaciğerde metabolize olur. Aynı şekilde karaciğerde metabolize olan diğer ilaçlarla pantoprazol arasında bir etkileşme olabilir. Bununla birlikte aşağıdaki ilaçlar ile özel testler yapılmış ve klinik önemi olan bir etkileşme gözlenmemiştir. Karbamazepin, epilepsi ve duygu durum değişiklikleri ilacı, fenitoin, sara epilepsi ilacı, kafein, diazepam, nifedipin, digoksin, metoprolol, kalp ilaçlan, etanol, alkol, glibenklamid, kan şekeri düşürücü, piroksikam, diklofenak, naproksen, bunlar nonsteroid antiinflamatuar grubu ilaçlardır. Teofilin, solunum ilacı, doğum kontrol hapları. Eğer kan pıhtılaşmasına etki eden bir ilaç kullanıyorsanız, pantoprazol tedavisi başladıktan ve sonlandırıldıktan sonra ve düzensiz kullanımı sırasında kan pıhtılaşma değerlerinizi izletmeniz önerilir. Antasitlerle birlikte kullanıldığında bir etkileşme görülmemiştir. Antasitler mide asidini anında azaltmak için kullanılan, genellikle çiğneme tableti veya şurup şeklindeki ilaçlardır. Eğer reçeteli ya da reçetesiz herhangi bir ilacı şu anda kullanıyorsanız veya son zamanlarda kullandınız ise lütfen doktorunuza veya eczacınıza bunlar hakkında bilgi veriniz. Panto nedir ve ne için kullanılır? Panto, ilaçların midede çözülmesini engelleyen özel bir madde ile kaplı tabletler şeklinde kullanıma sunulmuştur. Her bir tabletin içinde etkin madde olarak 40 mg pantoprazol, pantoprazol sodyum seskihidrat olarak bulunmaktadır. Panto'nun etkin maddesi olan pantoprazol, proton pompası inhibitörü olarak isimlendirilen bir ilaç grubuna dahildir. Etkisini midenizde üretilen asit miktarını azaltarak gösterir. Panto, 14 ve 28 tabletlik alüminyum blister ambalajlarda piyasaya sunulmaktadır. Tabletler san renkli ve oval biçimlidir. Panto, reflü, yemeklerin ve asidin mideden yemek borusuna kaçması, özofajit, yemek borusunun iltihabı tedavisinde. H. pylori, Helicobacter pylori'nin neden olduğu duodenal ve gastrik ülserde tekrarı azaltmak amacıyla bu mikroorganizmanın eradikasyonu için uygun iki antibiyotikle birlikte.
Peptik ülser tedavisinde, duodenal ülser ve gastrik ülser, orta ve ileri derecede özofageal reflü tedavisinde, Zollinger-Ellison sendromu ve diğer patolojik hipersekresyonlu, aşın derecede salgı salgılanması durumların tedavisinde kullanılmaktadır. Panto nasıl kullanılır? Reflü özofajit, yemeklerin ve asidin mideden yemek borusuna kaçması ve ilişkili belirtilerin ömesin, gifi hüste vanma ve an, mide asidinin yemek borusuna geri kaçması, butma sırasında at tedavisinde. Önerilen doz günde bir tane panto 40 mg'dir. Doktorunuz günde 2 tablet panto 40 mg kullanmanızı önerebilir. Belirtilerin kaybolması genellikle 4-8 hafta içinde gerçekleşir. Panto ile tedavinizin ne kadar süreceği konusunda doktorunuz size bilgi verecektir. Amoksisilin, klaritromisin ve metronidazol antibiyotiklerinden ikisiyle birlikte kombine olarak günde 2 kez bir tablet panto kullanılır. İlk pantoprazol tablet kahvaltıdan 1 saat önce ve ikinci pantoprazol tablet akşam yemeğinden 1 saat önce alınır. Doktorunuzun önerilerini takip ediniz ve bu antibiyotiklerin kullanma talimatlarını okuyunuz. Tedavi süresi genellikle 1-2 haftadır. Gastrik ülser ve duodenal ülser tedavisinde günde bir tablet panto alınır. Doktorunuz ile görüşmeden sonra doz 2 katma çıkarılabilir, günde 2 adet panto 40 mg. Doktorunuz panto ile tedaviye ne kadar süre devam edeceğinizi söyleyecektir. Gastrik ülser tedavisi genellikle 4-8 hafta sürer. Duodenal ülser tedavisi genellikle 2-4 hafta sürer. Zollinger-Ellison sendromunun ve midenin çok aşırı asit üretimi durumların uzun süreli tedavisinde tavsiye edilen başlangıç dozu genellikle günde 2 tablettir. 2 tablet de yemekten 1 saat önce alınır. Midenizin asit üretimine bağlı olarak doktorunuz daha sonra ilacınızın dozunu ayarlayacaktır. Eğer günde 2 tabletten daha fazla tablet reçete edilmişse, tabletler günde 2 kez olacak şekilde alınır. Eğer doktorunuz günde 4 tabletten fazla tablet kullanmanızı öngörmüşse, doktorunuz ilacı ne zaman bırakacağınızı söyleyecektir. Panto çiğnenmemeli veya kırılmamalı, yemekten önce su ile bütün olarak yutulmalıdır. 12 yaşın altındaki çocuklarda bu tabletlerin kullanılması tavsiye edilmez. Panto yaşlı kişilerde doz ayarlaması yapılmadan kullanılabilir. Böbrek fonksiyon bozukluğunuz ve ağır ya da orta derecede karaciğer problemleriniz varsa, Panto'yu H. Pylori tedavisi için kullanmayınız. Şiddetli karaciğer bozukluğu olan hastalarda günlük 20 mg pantoprazol dozu aşılmamalıdır. Uşunuz. Unutulan dozları dengelemek için çift doz almayınız. Olası yan etkiler nelerdir? Aşağıdakilerden biri oluma, Panto'yu kullanmayı durdurunuz ve derhal doktorunuza bildiriniz veya size en yakın hastanenin acil bölümüne başvurunuz. Yüz, ağız, dil ve boğazda şişme, yutkunmada zorluk, nefes almada güçlük, çok hızlı kalp atımı ve terlemeyle seyreden baş dönmesi, kurdeşen, deride ani gelişen, yaygın kabarcıklar şeklinde, ağrılı döküntüler, bunlar Stevens-Johnson sendromu, eritema multiforme ve Lyell sendromu gibi ciddi cilt reaksiyonlarının belirtileri olabilir. Derinin sarılaşması veya gözlerde beyazlık, karaciğer hücrelerinde ağrı zarar, sarılık veya ateş, kurdeşen ve ağrılı idrar ve arka alt kısımda ağrı ile karakterize böbrek rahatsızlığı, böbreklerde ciddi iltihaplanma, anafilaktik şoku da kapsayan aşırı duyarlılık reaksiyonları.
Bunların hepsi çok ciddi yan etkilerdir. Eğer bunlardan biri sizde mevcut ise, sizin pantoya karşı ciddi alerjiniz var demektir. Acil tıbbi müdahaleye veya hastaneye yatırılmanıza gerek olabilir. Bu çok ciddi yan etkilerin hepsi oldukça seyrek görülür. Aşağıdakilerden herhangi birini fark ederseniz, hemen doktorunuza bildiriniz veya size en yakın hastanenin acil bölümüne başvurunuz. Nedeni belli olmayan ateş, sık sık ateşli hastalık geçirme, vücut direncinde düşme, akyuvarlarda azalmanın işareti olabilir. Nedeni belli olmayan çürük bereler, kanın geç pıhtılaşması, kan pulcuklarında trombosit azalmanın belirtileri olabilir. Karaciğer yetmezliği ile birlikte ya da tek başına sarılığa yol açan ciddi karaciğer hasarı, halsizlik, iştah kaybı, bulantı, kusma, kilo kaybı, deride ve gözlerde sararma gibi belirtiler verebilir. Özellikle eğilimli hastalarda ruhsal çöküntü, gerçekte var olmayan şeyleri görme ya da işitme, zaman ve mekan uyumunun kaybı ve zihin karmaşası hali, ayrıca önceden var olmaları halinde bu belirtilerde ağırlaşma. Bunların hepsi ciddi yan etkilerdir. Acil tıbbi müdahale gerekebilir. Aşağıdakilerden herhangi birini fark ederseniz, doktorunuza söyleyiniz. Baş ağrısı, ramın üst kısmında ağrı, ishal, kabızlık, gaz, baş dönmesi, görme bozuklukları, bulantı, kusma, kaşıntı ve deri döküntüsü gibi alerjik reaksiyonlar, ağız kuruluğu, eklem ağrısı, ışığa duyarlılık, kas ağrısı, böbrek iltihabı, kol ve bacakların alt kısmında ödem, karaciğer enzim düzeylerinde artış, trigliserit, kan yağlarından biri, düzeylerinde artış, vücut sıcaklığında artış. Bunlar pantonun hafif yan etkileridir.